Ay.
Yemem ki, korkunç yiyemem.
Hasibe teyzeyi ziyarete gelmiş benim tavuklarım. <laughs> Ben nereye gitsem onlar oraya geliyor.
Gel. Şu, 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 şu.
Ay.
Şu, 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 şu.
Bakın bakın. Hasibe teyzenin size yemek veriyor. Hadi gelin.
Gel. Şu, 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 gel.
Gel. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Koş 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 koş. Gel annem, gel. Gel pamuğum.
<laughs>
Hadi kızım. Beğendiniz mi? Bak size verdi. Pamuk sen de ye kızım. <laughs> Ay, sevdiniz mi?
Bu zamana niye kaldılar acaba ya?
Teşekkür ettiniz mi?
Cuma ya, cumadan çıkacağım ki
Hı hı. Bugün cuma.
Ye bak.
Ye pamuğum. Ye kızım sen de. Bu kakaolular çok fena. Seninle paylaşmıyorlar mı? <laughs> Oo. <laughs> Sevdiniz mi? <laughs>